Hepinizi tek tek tebrik ediyorum. Bu şehrin değerlerine sahip çıkma mücadelenizden dolayı, bu anlayışınızdan dolayı, bu ruhunuzdan dolayı. Bu çok önemli. Ben sizlerin hepinizde onu gördüm. O yüzden çok kıymetlisiniz, çok değerlisiniz. Bu davranışınız için, bu anlayışınız için, bu duruşunuz için, bu asil duruşunuz için hepinizi tebrik ediyorum, kutluyorum. İnanıyorum ki bu anlayışla, bu birliktelikle Edirnespor mutlaka hak ettiği noktaya gelecektir. Sporun her dalında herkes birinci olmak ister, en iyi olmak ister. Bu olmasa zaten yaşamda mücadele olmaz. Ama bazen hedefe yürümek, hedefe varmaktan daha önemlidir. Her zaman hedefe varamayabiliriz. Ama o hedefe yürürken verdiğimiz mücadele, ortaya koyduğumuz tavır, duruşumuz bazen hedefe varmaktan daha önemlidir. Bu yıl bunu yaşayacağız Edirne'de. Bunu göreceğiz, hep birlikte yaşayacağız. O yüzden yolumuz açık olsun. Hep beraberiz. Beni abi olarak kabul edebilirsiniz, başkan olarak kabul edebilirsiniz, arkadaş olarak kabul edebilirsiniz, amca olarak kabul edebilirsiniz yaş itibariyle. Ben hepinizi kardeşim, evladım olarak kabul ediyorum. Her noktada, her konuda yanınızdayım, yanınızda olmaya da devam edeceğim. Şundan emin olun, Edirne hepimizin, bunu hiç unutmayın. Edirne hepimizin, her şeyiyle hepimizin. Sevinciyle de, heyecanıyla da, üzüntüsüyle de, tasasıyla da. Beraber yaşayacağız. Çok güzel bir sezon geçireceğiz. Ben bunu hissediyorum. Çok keyifli bir sezon geçireceğiz. Zaman zaman canımız sıkılacak, kızacağız, öfkeleneceğiz. Ama onda bile bir güzellik olacak. Zaman zaman çok mutlu olacağız. Çok paylaşımlarımız olacak. İnanıyorum ki sezon sonunda bugün geldiğimiz noktayı da böyle çok mutlu olarak, büyük kahkahalarla, kocaman kahkahalarla hatırlayacağız ve anacağız. Sizleri seviyorum. Yolumuz açık olsun.
Bizler de başkanımızı davet ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Yani 2020-2021 sezonuna bir hafta itibariyle başladık. Transferlerimizin 13-14 tanesini zaten yaptık. Tabii ki her zaman dediğimiz gibi hocamıza da söyledik. Biz sonuçta Edirne'ye yakışan, yani spordan öte önce fair play önemli. Edirne'ye yakışması için biz her zaman bu zamana kadar ben başkan olduğum sürece onu yaptık zaten. Hem taraftar hem yönetim olarak. Bundan sonra da inşallah size yakıştığı şekilde devam edeceğiz. İnşallah lig sonunda da yani güzel yerlerde bitirmek nasip olacak. Hepimize hayırlısı olsun. Yönetimim adına teşekkür ediyorum başkanım.
Başkanım, öncelikle burada olmaktan dolayı dün de ifade etmeye çalıştım. Çok mutluyuz. Bizi de kabul ettiğiniz için teşekkür ederim. Yönetim kurulumuza, başkanımıza da çok teşekkürler. Az evvel duruştan bahsettiniz. Biz oyuncularımızla beraber inşallah Edirne'ye layık olup güzel bir duruş sergileyeceğimize inanıyorum. Burada oluş sebebimiz belli. Hep beraber yönetimimiz, başkanımla, sizin önderliğinizde güzel bir sezon, mutlu bir sezon geçireceğimize inanıyorum. Teşekkür ederim.